Bugün bir videoda daha beraberiz. Bugün size su altında nasıl nefes alınır onu göstereceğim. Öncelikle elimizde ya meşale ya e, merdiven olması gerek. Şimdi iniyoruz. Merdiven koyduğumuz yer boşluk oluyor. Bakın buralara merdiven koyuyorum. Mesela su altında maden buldunuz, kazacaksınız. Ama şimdi çıkıp çıkıp inmek istemiyorsunuz. Yanınıza merdiven koyun ya da yanınızda meşaleniz varsa hemen yaklaşın duvara koyun. Çok kısa bir süreliğine o orada duracak ve size hava imkanı sağlayacaktır arkadaşlar. Yani bu kızıltaş meşalesi de falan da işe yarıyor, haberiniz olsun. Bazen yani kapıda da işe yarıyor. Evet arkadaşlar, şimdi mesela o kapıyı ben ilk koyduğum an siz de gördünüz. Hatta şimdi kapıyı açtığımda yine hava boşluğu oldu açtığım için. Bakın arkadaşlar, burada büyük bir hava boşluğu var. Şimdi maden olsaydı, mesela buralar maden olsaydı ne, çok rahat bir şekilde kazardım ben. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere.